Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda en yüksek ücretleri olan görev sitesini tanıtacağım. Sitenin linki açıklamada var. Kayıt oluyorsunuz öncelikle. Adınızı, soyadınızı, mail adresinizi, telefon numaranızı, şifrenizi, tekrar şifrenizi yazabilirsiniz. Ve referans kodunu da açıklamadan kayıt olarak girebilirsiniz. Kayıt olduktan sonra ben şimdi bir giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, giriş yaptım. Ee, bu arada öncelikle videoyu, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Ee, şimdi yeni görevler kısmı var burada. Ee, burada mesela <clears throat> bakın ee, bir T L, bir T L, bir T L, bir T L, yani hepsi yüksek ücret. Bu arada ben şu anda bunların hepsini yaparsanız bu görevlerin ne kadar kazanacağınızı ekrana yazıyorum. Ee, mesela biz Telegram görevini yapalım. Görev linki diyoruz. Evet arkadaşlar, ben zaten tele-, bu gruba kayıt olmuştum. Ee, kayıt olduğum için orada, e, katılamadım. <clears throat> Evet, bu gruba katıldıktan sonra ekran görüntüsünü alıyoruz. Ee, ve sonra buradan resmi seçiyoruz. Kayıt aldığımız resmi. Buraya da, e, kullanıcı adı, Telegram kullanıcı adınızı yazıp Halil Bugra yazdım ben. Kendi kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Yükle diyoruz. Ve gördüğünüz gibi işlem başarıyla gerçekleştirildi. Yapılan görevler, daha şu an iki tane kanıt gönderdim. İkisi Telegram görevi. Yapılan görevler, e, burada onaylandı olarak gözükecek. Bu arada site daha çok yeni. E, üye sayısı az. Siz de, e, ilk üyelerden olabilirsiniz katılarak. Sonra burada bakiye çek bölümü var. Çekmek istediğiniz tutar mesela on olsun. Banka adı, ad soyad ve I B A N girerek gönder deyip paranızı çekebilirsiniz. Ve destek sistemi de buradan yeni talebe basıp talep başlığı mesela, e, ne diyelim. Yani şimdi ben yazmayayım da siz ne sorunuz olursa mesela, e, görev yapamıyorum, e, resim gönderemiyorum, görevi aldığımda resim gönderemiyorum gibi. Yani ne sorunuz varsa, e, destek olarak talep gönderebilirsiniz. Burada hesabım bölümü de var. Benim burada bekleyen iki görevim var. Toplam kazanç şu anda sıfır. Daha, e, yeni geldim ve çaylak sistemi falan da var. Burada hesaplarınızı ekleyebilirsiniz. Ana sayfaya tekrar dönüyorum. Burada da yine, e, toplam bakiyeniz, aktif destek talepleri, bekleyen görevler, tamamlanan görevler. Ve şu anda benim için bekleyen yirmi üç görev varmış. Hatta sayalım burada, e, görev ücretlerini. bir, iki, üç, dört, Arkadaşlar yaklaşık yirmi, yirmi T L'lik görev var. Bu görevlerin hepsini yapıp direkt yirmi T L'nizi alıp bakiye çek kısmından paranızı çekebilirsiniz. Yani bu şekilde çok kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, sitenin e, kayıt olma linki açıklamada, oradan kayıt, kayıt olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.